Herkese selam, merhabalar. Canlarım benim. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Terazi burcuna, terazi burcuna gelsin. Fazla geldi. Kart fazla geldi. Bir tane. Evet. Terazi burcu. Çok güzel kartlar. Hanımlar. Geçmişten gelecek, geçmişten gelecek bir haber. Ama geçmişten. Hani uzun zamandır yani irtibat kopardınız. Sevgiliniz olur, akrabanız olur, arkadaşınız olur. Yani irtibatınızı kopardınız. Hani baya bir zaman, hani uzun zaman oldu görüşmüş ama geçmişten bir haber gelecek size. Bir para, bir problem, hani para probleminiz var bu aralar. Para problemi. <clears throat> Ama bakar mısınız şimdi burada bir çiftler var. Şimdi şöyle diyeceğim. Ona göre şey yapın. Görüştüğünüz kimse vardır belki yani önceden. Para konusunda sizi kandırdı. Para konusunda yalan söyledi, kandırdı. Şimdi şöyle bir çiftler var. Çok güzel çiftler var. Bu ne biliyor musunuz? Bu barışma kartı gösteriyor. Ama geçmişten gelen haber barışma da olabilir. O da olabilir tabii ki. Ama çiftler var. Şey, böyle mutlu çiftler var.
Ben onu böyle yorumlayacağım. Yani hayatınızda kimse yoksa olacak böyle birleşme, tanışma, yeni tanışacağınız kişi olacak. Yani çok güzel yani böyle çift kartı. Ama biraz böyle parada bir sorun var yani parada. Beylerde üzüntüler var. Bir hayal kırıklığı var. Bir devletle ilgili devlet kapısı böyle çıktı. Orada bir <clears throat> üzüntü <clears throat> yani gözyaşı derken yani ağlamazsan, gözyaşın gelmezse için ağlar. Ama şeyden dolayı bu. Orada bir söz mü verdiler size, hayal kırıklığı yaşadınız. Ya da bir işiniz oldu. Yani bir iş yeri açtınız, olmadı. Orada da hayal kırıklığı uğradınız. İş olur ya da devlet kapısı. Oradan bir üzüntü yaşadınız yani. Ama şimdi şöyle var. Bak uğraştı. Bir şey çok uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Ya çabalama boşuna gitmeyecek. Yani çabalamam değecek diyeceksiniz. Hani yoruldum hani ama değdi yani. Yoruldum, yaptım, koşuşturdum, çabaladım ama değdi, değecek yani. Ayrılmış kişi çıktı. Ayrılmış kişi. Ayrılmış kişi eğer ya ayrılmışsınız eşinden ya da çok ilişkilerden yeni aşk kapınıza çalıyor. Aşk çıktı. Bir de zafer kartı çıktı. Kutlama, zafer. Ailede bir sevinç, böyle kutlama da olabilir. Bir de hani zafer yani amacıma ulaştım. Benim yaptığım işi değdi. Zaferle kutluyorsunuz. Hanımlara bakalım şimdi. Bak aile ev çıktı. Şöyle kalbinizde çıktı. Belki aile kurmak istiyorsunuz. Kalbinizde çıktı. Aile kurmak istiyorsunuz. Ya da ev almak istiyorsunuz. Ya da evi değiştirmek istiyorsunuz. Kalbinizde çıktı. Beylerde bakalım. Beylerde bak şu an bir konuşma olacak. Çok önemli. Bu sizin için çok önemli olacak. Bu devlet kapısından haber gelecek. Önemli bir konuşmaya gideceksiniz, görüşmeye. İş de olabilir. Yani devlet işi yani iş de olabilir tabii ki. Şimdi toplayalım.
Görünüyor mu? Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Sonu karta bakalım. Terazi burcu. Terazi burcu adalet burcu. Terazi burcu çok asiller. Yani terazi burcu sakinler. Sakin insanlar. Ve sabırlılar, sabırlı. Bakın tertemiz yolunuz var. Temiz yollar var. İki tane kadın var. <clears throat> Eğer şu an onu beylere söylüyorum. Eğer şu an konuştuğunuz, zaten terazi burcu çok sosyal. Sosyal medyada çok da dolaşır. Böyle tanışır, konuşur, böyle sohbet eder. Şu an eğer konuştuğunuz iki kişi varsa, bu arada terazi burcu 5 kişiyle de idare eder yani. Herkesle sırayla konuşur yani. <clears throat> Şimdi konuştuğunuz kimse, hani iki kadın var şu an. Biri olmayacak ama ikinci kesin olacak. Birinin çocuğu olacak. Kabul etmeyeceksiniz. Çocuğu olduğu için herhalde hani belki aileniz istemez yani çocuklu kadın ama ikinci olacak. İkinci tam dengeniz olacak. Yani yıldızlarınız barışacak. Yani baya bir uzun konuşmanız olacak ama evlilik göstermedi. Ama şeyiniz hani elektrik alma, hani belki bir konuşması, zaten terazi burcu güzel konuşmayı seven insanları sever. Güzel böyle konuşan, böyle tabii ki yerine göre esprili, güzel konuşan, bir de güzel giyinen böyle severler terazi burcu. Ama o konuştuğunuz ikinci olacak, kesin olacak. Çünkü o birincinin çocuğu olacak. Eğer bilmiyorsunuz öğreneceksiniz. Çünkü orada bir yalan olacak. Yani yalanı yani belki de o kadın itiraf eder ya da ağzından kaçırır ya da siz kendiniz öğrenirsiniz. O yüzden bunlar Birinci boş ama ikinci kesin olacak. Yani konuştuğunuz zafer kartı var. Hanımlara, beylere söylüyorum. Zafer kartı, temiz yol. Yani bir şey, bir de bir şey belki yani her hep uğraştığımı demiyorum tabii ki. Yani uğraştığım değer. Bir şey için böyle belki <clears throat> ben kazandım diyorsunuz. Yani burada bir kutlama kartı var. Bir de kazanma kartı var. O yol size karlı gelecek, mutlu olacaksınız. Yani zaferli olacak. Tertemiz bir yolunuz var. Hanımlar, beylere söylüyorum. Şimdi iki kart direkt çıktı. Ha, bakın bak ev alma satma bir de şey var. Dur nasıl desem, tapu işlemi, çünkü evle ilgili olacak. Tapu işlemi ya da miras, yani bir devlet kapısına gideceksiniz imza atmaya, belge atma, yani belgeyi şey etmeye, yani belgeyle uğraşmaya, ama evle ilgili olacak. Evi şu an hani miras da olabilir. Yani belki de ev alıyorsunuz. Yani tapu işlemi o da olabilir ama ev çıktı. Değişme de olabilir niyetiniz. Yani evimi değiştirmek istiyorum. Başka büyük eve taşınmak istiyorum. Ya da büyükten küçüğe taşınmak istiyorum. İlla yani küçük evden büyük, büyük eve taşınmak hani şey yok yani. <clears throat> Şimdi burada bir konuşma, şimdi böyle kameradan da olur görüşme, dışarıdan da olur. Orada bir böyle kırıcı bir <clears throat> kırıcı yani kırıcı bir söz duyuyorsunuz. Yani tartışma şöyle az kavgası da olabilir ama terazi burcu kavgayı sevmez. <clears throat> Tabii ki. Şöyle biraz üzüleceksiniz yani. Üzüleceksiniz. Bu da arkadaşlıkta olacak. Akrabalarda ya da arkadaşlıkta. Yani sevgili değil ya arkadaşlıkta ya da akrabalarda. Yani dedikodular da olur. Böyle kırıcı sözler duyacaksınız ve biraz üzüleceksiniz.
Evet. Burada kardeşler var ya da iki arkadaş. Ya kardeş ya da iki arkadaş bir yola böyle plan kurdunuz. Yola gitmeye düşünüyorsunuz. Yani yurt dışı da olabilir, yurt içi de olabilir. Planlıyorsunuz, şöyle yapalım, şöyle ederiz. Orada para kazanırız. <clears throat> Gidiyorsunuz çünkü temiz bir yolunuz var. Güzel yani, gitmeye değer. Çünkü kartın öyle gösteriyor. Boşuna ben gitmedim diyeceksiniz. İki arkadaş ya da iki kardeş. Kuzen de olabilir tabii ki. Bak yine bak şimdi böyle çok kafası karışık terazi burcunun şöyle var şimdi ilişkiden ayrıldınız. Belki yeni ayrıldınız, o da olabilir. Çünkü böyle kararsız kaldınız. Bunu ben kime söylüyorum? Bunu ben hanımlara söylüyorum. Hanımlara gidiyor. Şimdi iki kişi, siz böyle ne istediğini de bilmiyorsunuz aslında. Bir tek erkekler değil yani. Söylediğim gibi yani 5 kişiyle konuşur. Hanımlar da var. Şimdi hanımlarda iki kişi var. Biri evli, haberiniz yok. Belki de haberiniz vardır, bilmiyorum. Evli geldi, biraz çekindiniz, şey yaptınız. Ama sadece onu durumu iyi olduğu için hoşunuza gitti. Çünkü öyle gösteriyor kart. Ama ikinci daha şey size uygun olacak. Yeni ilişki başlayacaksınız. Yeni, ama şu an evlilik göstermiyorum ama sonucun kartına bakalım. Yani ikincide daha çok şey olacaksınız. Ilımlı bakacaksınız ve konuşmaya devam edeceksiniz. Yeni ilişki çıktı size. Yani aşk diyelim işte. Yeni ilişki, aşk çıktı size. Bak bu da, bunlar bekarlara söylüyorum. Yani aşksız kalmayacaksınız. Aşk var. Bekarlara söylüyorum. Aşk, aşk kapınıza çalıyor. Aşk, aşk çıktı. Şimdi para çıktı. Bakın burada bir şimdi iki şey söyleyeceğim. Bir sağlık için para harcama olacak. Sizinle ilgili olur. Ailenizle ilgili olur yani. Para bir harcama olacak yani. Bir tedavi için o da var. İkincisi de Para çıktı size. Kısmet para, haber çıktı. İmzaladığın evrak para harcayacaksınız. O da olabilir. Ama para gelecek, kısmetli para gelecek ve güzel haber alacaksınız. Sağlık da hani sağlıkla için de para harcama var. Bir de sağlığınıza dikkat edin. Terazi burcu. Terazi burcu hani ben her zaman bilmiyorum, başka hatırlamıyorum şimdi. O hangiydi o burç? Yani çalışanlar da olabilir ya, böyle sağlıksız yiyenler, o da olabilir yani. Yani onu da söylüyorum. Belki çalışansınız, sağlıksız yiyorsunuz. Yani sağlığınıza dikkat edin ama güzel haberler var ve para gelecek size. Para alacaksınız. Kısmet. Kısmet, kısmetli bir para. Ya çok böyle değişik, böyle tanımadığım bir insanlarla tanışma var. Ben dediğim gibi, çünkü terazi burcu çok sosyal. Sosyal medyada da görüşür, konuşur, dışarıda da konuşur, görüşür. Böyle yeni insanlarla tanışacaksınız. Böyle kursa mı katılma, böyle bir faaliyete mi katılacaksınız? Ama kim yani herkes değil tabii ki. Misal ben çok meraklıyım böyle kurslara, halk eğitimlere. Hani böyle meraklısı olan demek istiyorum. Böyle katılacaksınız ve hani kursa katılacaksınız. Ve orada yeni insanlarla o kadar mutlu olacaksınız ki yeni fikirler alacaksınız. Yani görüşmeler de var. Şimdi evli biriyle eğer birisi görüşüyorsa, evli biriyle şu an, yani o da boş konuşma, o olmayacak. Kesinlikle olmayacak. Çünkü eşi var. Ayrılmak yok. Eşinden ayrılmıyor. Öyle bir şey yok. Kart öyle gösteriyor. Ama bir yeni, size dediğim gibi falda yeni aşk çıkmıştı size. Dur, neredeydi o kart? Çık bak, görüşme var. Görüşme, yeni aşkıyla görüşme olacak. Çünkü yani görüşme şöyle. Ben sosyal medyada gördüm ya da dışarıda tanışma, görüşme ve aşk demiştim. Uzak yolunuz var. Uzak yola gitmek isteyen gidiyor kesin. Bir tane olmadı bir kere. Hani niyet ettiğiniz ya da yani hayat şartları gidemediniz belki. Hani maddi olarak da olabilir. Yani gidemediniz işte ama ikinciye kesin gidiyorsunuz uzak yola.
Bir de ikinci uzak yoldan birisi bir haber alacaksınız. İlk açılımda siz de geçmişten bir haber alıyorsunuz demiştim. Bu da geçmişten de olabilir. Yani hem yani niyet tutan eğer yani gitmek isteyen uzak yola gidiyor. Şimdi şurada şey var. Böyle içi kabarık, böyle kalbi kabarık. Yani ki artık inanmayan, kimseye şey etmeyen, enteresan yok işte. Yani kendine geçmiş böyle, nasıl desem, yani hayatta soğumuş kartı çıktı böyle. Soğumuş hayatta, kimseye güvenmiyorum ama ne olursa olsun daha şey etmiyorum diyorsunuz. Böyle bir kişi öyle kart gösteriyor. Bir daha bak şimdi gösteriyor. Evli kişi kartı çıktı. Evli gidiyor. Tek kart kaldığı için evli kişiyle olmayacak. Yani beklemeyin. O geleceği olmayacak onunla. Yani çünkü kartta öyle göstermişti. Bak yine geldi o kart. Eşi var diye. Hani boşanmaz. Boşuna beklemeyin. O gidiyor. Belki de hani söz de vermemiştir. Belki söz mü verdi sizin ama yani ben seninle evleneceğim ileride. Yok öyle bir şey. Kart öyle gösteriyor. Şimdi burada bir dul bir kadın çıktı. Dul bir kadın. Annem yaşında olabilir ya da abla yaşında olabilir. Onda biraz bir sorunları var ama sorunlar çözülecek. Ailede sorunlar var. Ama sorunlar çözülecek. Sorun gidiyor. Çünkü sorunlar çözülüyor. Yani benim de çok böyle şeyim karışıyor. Çünkü Rusça'da fal bakıyorum ya. Son kart. Son kart sevinç. Sevinçli haber, sevinç ve sürpriz gelişme çıktı size. Sevinç ve sürpriz gelişmeler hayatınızda inşallah güzel haberler alırsınız inşallah. Bu kadar Terazi burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.